Burak'la olan ilişkimi bitirmek zorundayım.
Ne? İyi de siz birbirinizi çok seviyordunuz.
Evet ama ben Burak'la hiçbir zaman evlenemeyeceğim kızlar.
Ama siz birbirinizi çok seviyorsunuz. Bu yetmez mi?
Bence yeter. Ama kurallar.
Üf, kurallar insanları mutsuz ediyorsa kurallardan nefret ediyorum. Peki şimdi ne yapacaksın?
Burak'ın daha az üzülmesi için benden ayrılmasını sağlamalıyım. Yani beni sevmemesini sağlamalıyım. Burak! <laughs> Burak aşkım! Darararım.
Selena, senin ne işin var burada?
Ben yürüyüşe çıkmıştım şu kalçamdaki yağları eritebilmek için. Bir de sana uğrayayım göreyim dedim. Baksana.
Güzel.
Ya güzel olacak tabii erirlerse. Ama her geçen gün büyüyorlar. Baksana şu halime.
Olsun aşkım, takma kafana.
Nasıl takmayayım? Ya böyle kocaman kalçalar nasıl takmayabilirim kafama? Ya hiçbir yerden geçemiyorum, hiçbir yere sığamıyorum. Gün geçtikçe daha da büyüyorlar.
Gayet normalsin. Hem zaten seni oranla buranla değerlendirenleri hiç kale alma. Senin içindeki güzellik önemli olan. Ve ben de bu güzelliği çok net bir şekilde görebiliyorum.
Ya öyle mi dersin?
Evet, öyle diyorum. Neyse, benim gitmem lazım. Derse çok geç kaldım. Tamam, görüşürüz. Sen spora devam, tamam?
Ama popom yani... Ama... Ya... Bu popo yeterli olmadı. Burak benden soğumadı bile. Uf, biraz daha kendimle oynamalıyım. Bu sefer başarabilirim. Ya başarmak zorundayım. Herhalde bu yeterli olur. Bırak! Bırak! Sen benden mi korktun?
Aşkım! Ne oldu sana böyle?
Evet, benden korktun. Aa, sanki popom yetmiyormuş gibi bir de çillerim çıktı. Bak, gördün mü? Çok kötü. Bir de saçlarım, peruğumu unutmuşum. Yani saçlarımın doğal hali. Beğenmedin mi?
Yok. Ben senin saçın kirpiğin için sevmiyorum ki. Senin içinin güzelliği bana fazlasıyla yetiyor.
Bence sen benden ayrıl. Yani ben bu şekilde seni hiç hak etmiyorum. Beni böyle yanında dolaştırmak zorunda değilsin çillerimle.
Ya ne demek şimdi bu? Ben seni sen olduğun için seviyorum. Başka hiçbir şey umurumda değil.
Ha? Yani hiç bak bu çillerin, bu fiziki görüntünün yok mu?
Hiç önemi yok. Benim gözlerim senin kalbinin güzelliğini görüyor. Başka hiçbir şey umurumda değil.
Of. Acaba ne yapsam? Ne giysem de Burak'ı kendimden soğutsam? Dur bir deneyelim. Olmaz. Bu çok abartılı oldu. Hayır, bu da olmadı. Başka bir şey bulmam lazım. Yok. Bu kıyafetle Burak'ın yanına gitmem bile mümkün değil. Bu hiç olmaz. Böyle bana daha çok aşık olabilir. Başka bir şey bulmalıyım. Biraz daha sevimli. Yok canım. Bunu da kastetmedim. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Galiba kıyafetlerle kendimden soğutamayacağım. O zaman başka şeyler düşünmeliyim. Neyse önce bir yanına gideyim de normal bir şeyler giyeyim. Orada aklıma bir şeyler gelir. Evet, en doğrusu bu olacak. Evet, artık Burak'ın yanına gidebilirim.
Oh.
Merhaba Burak. <laughs>
Selam hayatım. Nerede kaldın?
Ben evi bulamadım.
Evi mi bulamadın? Daha önce birçok kez gelmiştin.
Evet ama bu sefer bulamadım.
Neyse, hadi gel içeri. Sana bir sürprizim var. Tatam! Nasıl?
Ne nasıl? Ben sürprizi anlamadım. Aa, dur dur ama söyleme, bulacağım. Aa, koltukları mı değiştirdin?
Şaka yapıyorsun değil mi? Cidden görmüyor musun?
Dur, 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 dur. Ama sakın söyleme, bu sefer bulacağım. <laughs> Duvarların rengini mi değiştirdin?
Masa.
Aa, Ah, tabii ya masa. Ay ben bunu nasıl görememişim? Ya bu masa daha önce burada yoktu değil mi hayatım? Çok salam.
Sürpriz masanın üstünde hayatım.
Ha masanın üstünde. Ha tabii dur. Ah, söyleme sakın. Buldum. Kaşıklar. O değil. O zaman dur bakalım. Aha buldum buldum. Tuzluklar. O da değil. O zaman ne olabilir? Ben bulamadım sürprizi ne?
Şarap ve mum.
Şarap ve mum. Sürpriz. Ay çok güzel. Ay hayatım benim hiç aklıma gelmedi şarap ve mum. Çok heyecanlandım.
Selena sen iyi misin?
İyiyim tabii. İyiyim. Ya ama dün <clears throat> ayağımı incitmiştim. Sonra yumurta sürdüm geçti.
Yumurta.
Evet yumurta sürdüm geçti.
Neyse, acıkmışsındır. En iyisi biz yemek yiyelim.
<laughs> Sen ye, ben yedim geldim.
Nasıl yedin de geldin? Yemeği ben de yiyeceğini söz vermiştin.
<laughs> Tatam. Hepsini yemedim ki zaten. Yarısını yanımda getirdim sen de yiyeyim diye. <laughs> Yesene. <laughs> Biraz salaklık ettim galiba.
Saçmalama, ne salaklığı.
Yok yok. Ben kimsenin aşık olamayacağı kadar salak biriyim değil mi Saffet?
Saffet mi?
Ya evet, ben çok aptal biriyim Saffet. Yoksa adını bile mi yanlış söyledim Saffet?
Burak.
Aa tabii ya Burak değil mi? Bir an unuttum adını. Ben bugünlerde çok aptalım. İsmini bile yanlış söylüyorum. <laughs>
Sen aptal falan değilsin. Sen tanıdığım en zeki kadınsın Selena.
Olur mu canım? Hem ben senin adını bile unuttum.
Bana ne zaman annemin adını sorsalar hep düşünürüm. Ki hayatta en çok sevdiğim kişi olmasına rağmen. Tabii senden sonra.
Yani benden nefret etmedin mi?
Tam tersine. Kusurlarımız bizi insan yapar. Hadi, ben tavuğu kesmek için ışın kılıcımı almaya gidiyorum. Sen de şarapları koy.
Şşş, olmadı işte. Uf, kendimden soğutmayı başaramadım. Kesin başka bir yol bulmam gerekiyor.
Selena, senin kulaklarına ne oldu böyle?
<gasps> O kadar belli oluyorlar mı yani? Tabii ben daha önceden Japon yapıştırıcısıyla yapıştırıyordum kulaklarımı. Bugün unutmuşum. Yani kulaklarım o kadar büyüdüler ki artık Japonya'daki bütün yapıştırıcıları da sürsem kâr etmiyor.
Olsun. Bu kulaklar sana ayrı bir hava vermiş. Hiç de kötü değil.
Nasıl? Çok çirkin olmamış mı?
Hayır. Bir insanı güzel veya çirkin kılan şey fiziksel özellikleri değildir. Mühim olan iç güzelliğidir Selena. Hadi bunu çok dert etme de çaylarımızı içelim.
Şey yani kulaklarım? Artık Burak'ı kendimden soğutacak bir şeyler bulmam gerekiyor. Of, ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam? Of. Ah, buldum. Tabii ya. Kavanoz. Kavanoz dibi. <laughs> Evet, işte böyle kesin benden soğuyacaktır. Ama...
Elmayı ekşi mi seversin, tatlı mı?
<gasps> Burak, ya beni hiç bu halimle görmeni istemiyordum aslında. Ama senden bunu daha fazla saklayamam. Kavanoz dibi gözlüklerimi.
İyi ama aşkım, sen daha önce gözlüksüz nasıl görüyordun?
<laughs> Göremiyordum ki. Yani görüyormuş gibi yapıyordum. Yani bakayım Burak. <laughs> Şey.
Şimdi nasıl görünüyorum?
Çok yakışıklı. Ama ben bu halimle hiç yakışmıyorum yanına.
Aşkım, çok üzüldüm.
Ha, ben de çok üzüldüm. Bence benim seni daha fazla üzmeye hiç hakkım yok. Değil mi? Hiç hakkım yok böyle bir şey. Sen benden ayrıl. Evet, daha fazla seni üzmemeliyim. Sen kesinlikle benden ayrıl.
Saçmalama. Artık bu tarz şeylerin tedavisi var. Lazerle ameliyat oluyorsun ve gözlük kullanmana gerek kalmıyor.
Ya.
Biliyor musun? Hayatımda hiç kimseyi senin kadar çok sevmedim.
Ben aslında Mert'i de çok sevmiştim.
Mert mi? O da kim?
Mert, <laughs> senden önceki sevgilim. Aa, aslında tam senden önceki sayılmaz. Arada bir de Berk'le Berkay vardı. Ama onlar çok yakın arkadaşlardı. Tek kişi sayabilirsin.
Bu kadar çok flörtün olduğunu bilmiyordum Selena.
Az diyeceksin herhalde.
Hayır, çok dedim. Bir sürü isim saydın. Mert, Berk, Berkalp.
Aha, iyi ki söyledim bak aklıma geldi. Hüseyin, Mustafa, Ahmet, Mehmet, Veli.
Unuttuğum başka birileri yoktur umarım.
Aa, Selim'i saymış mıydık?
Bir de Selim mi çıktı?
Aa, bir tane olur mu? İki tane, iki. Yani biri Selim Berksoy, bir tanesi de Selim Özku. Hem öyle yapma ya. Aralarına girip dilek tutuyordum. Çok eğlenceli oluyordu.
Hı hı.
<laughs> Aa, ne o? Eski sevgililerimden söz edince pek bir mutsuz oldum.
Pek sevindiğim söylenemez Selena.
Aa, o zaman soğumuşsundur da benden. Aa, böyle bir tiksinti gelmiştir. Değil mi? Artık beni sevmiyorsundur da.
Bak Selena, aslında her erkek bozulur böyle bir durumda. Ama insan sevdiğinin geçmişiyle değil, bugünüyle ilgilenmeli.
Yani?
Yani tamam, bozulurum, kıskanırım, belki biraz sinirlenirim. Ama senin dün ne yaptığın beni ilgilendirmez. Ben senin yarınlarını istiyorum Selena. Ne o? Pek sevinmedin galiba.
Yo. Aksine çok sevindim ama ne bileyim biraz da üzüldüm. Ama ne gerek vardı? Yani ben idare ediyordum böyle.
Hadi naz yapma. Küçük bir operasyonla hiçbir şeyin kalmayacak. O gözlükten kurtulacaksın. Hadi. Selam Yalçın abicim, nasılsın?
Oo Burak'cığım hoş geldin kardeşim. Hangi rüzgar attı seni buraya?
Hoş bulduk abi. Epeydir seninle görüşmüyorduk. Hem seni göreyim hem de kız arkadaşım Selena'nın gözlerini muayene ettireyim dedim.
Çok iyi ettin. Bakalım gözlerimizin durumu ne alemde. Şöyle buyurun.
Sağ ol.
Lazerle gözü çizerek gözlüğü tamamen bıraktırabiliyorsunuz değil mi?
Valla astigmat dışında evet, o da çok basit bir operasyon zaten. Ama ilk önce gözlerimiz kaç derece bakmamız lazım. Gözlüğümüzü çıkaralım lütfen.
Tamam.
Şimdi size gösterdiğim harfleri okuyalım.
M, S, E, H, O,
Biraz daha büyütelim.
<laughs> E, Z, V, F, P, <laughs> M, O, P, H, X, H, Z, O. Evet.
Çok garip. Siz bu zamana kadar bu gözlerle nasıl yaşayabildiniz hayret doğrusu. Durumunuz çok vahim.
Çok mu ileri?
Evet, kaç numara bozuk olduğuna bir bakalım. Şöyle oturun lütfen.
Öyle mi? <laughs> Tamam.
Şuraya çenemizi koyalım.
Şuraya.
Çok garip. Çok tuhaf.
Ne oldu? Aşırı mı bozuk yoksa?
Hayır, tam tersi, sapasağlam. En ufak bir bozukluk yok.
İyi ama nasıl oluyor böyle?
Vallahi ben de anlamadım. Doktorluk hayatımda böyle bir olay ilk defa görüyorum.
Selena, bu nasıl oluyor? Biraz önce o kocaman harfleri bile okuyamadın.
Şey hayatım, belki ben demin tam görememişimdir veya aklım başka yerde kalmıştır, ondan olamaz mı? Belki psikolojiktir benimki.
Neyse, biz izninizi isteyelim Yalçın abiciğim. Tekrar sağ ol, çok teşekkürler.
Rica ederim. Geçmiş olsun ama Selena Hanım'ın gözlerinin durumu çok ilginç.
O zaman artık bunlara ihtiyacım kalmıyor. Aa, bak balık burcu. Orada da yazıyor zaten. Bir yükten kurtulacakmışım.
Ama nasıl olur bu kadar uzaktan?
Demek ki gerçekten psikolojikmiş.
Tekrar sağ ol Yalçın abicim, görüşürüz.
Selena.